Şey yaparız. İsterseniz röportaj.
Mardinli 66 yaşındaki Şeyhmuz Özgün'e 1971 yılında siroz hastalığı teşhisi konuldu. Bununla birlikte kalp kapağı darlığı sorunu bulunan Özgün, hastalıklarının tedavisi için yurt içi ile yurt dışında birçok hastaneye başvurdu. Yaşaması için acilen karaciğer nakli yapılması gereken Şeyhmuz Özgün'e kalp kapağındaki darlıktan dolayı pek çok hastane tarafından bunun olamayacağı söylendi. Hastanın hayatı İnönü Üniversitesi TURGUT ÖZAL Tıp Merkezi'ne başvurması ile kurtuldu.
Akşam halı saha maçı varmış zaten.
İnönü Üniversitesi TURGUT ÖZAL Tıp Merkezi Kardiyoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Ramazan Özdemir, hastanın karaciğerindeki yetmezlik nedeniyle pek çok yan rahatsızlığı olduğunu belirtti.
Şehmuz Bey bize karaciğer sirozu nedeniyle gelmişti. Karaciğer sirozu teşhisi konmuş bir hasta. İleri derecede karaciğer yetmezliği olan bir hasta. Tabii hasta belli bazı merkezleri gezmiş. O merkezlerde bazı yerlerde ameliyat olması gerektiğini söylemişler. Ancak bir sıkıntı kalbin kapağında darlık olduğu için ana kapağında şah